Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere Gate.io'nun yeni kullanıcılara özel başlatmış olduğu etkinlikten bahsedeceğim arkadaşlar. Toplamda 20.000 dolarlık bir ödül havuzuna sahibiz. Bizler bu ödül havuzundan Hamster Kombat ve Dogs kazanabiliyoruz arkadaşlar. Yapmamız gereken belli başlı görevler var. Bu görevleri tamamlayarak bizler Hamster Kombat ve Dogs'u kazanacağız. Nasıl kazanacağız? Gerekli şartları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle bu etkinliğe katılabilmemiz için bu etkinlik sadece yeni kullanıcılara özel etkinlik arkadaşlar. Yeni kullanıcıların videomun açıklamalar kısmına vermiş olduğum GATE.io kayıt linkinden kaydını oluşturup ve kimlik onaylarını KYC2'ye kadar tamamlamaları gerekiyor. Arkadaşlar toplamda ödül havuzumuz 20.000 dolar demiştik. KYC'mizi tamamladık ve burada yatırım, yani burada minimum 10 dolar yatırım yapmamız gerekiyor. Minimum 10 dolar arkadaşlar. Minimum 10 dolar yatırım yaparak bizler buradaki etkinlikten nasıl kazanç sağlayacağız? Şimdi adım adım sizlerle paylaşmaya çalışacağım. 15.000 dolarlık bir ödül havuzumuz burada var. Bir de 5.000 dolarlık ödül havuzumuz burada var. İkisine de katılım hakkı kazanabiliyoruz. Zaten hala hazırda arkadaşlar bizler burada kayıt olup KYC'mizi tamamladığımızda, KYC2'yi tamamladığımızda ve en az 10 USDT, en az 10 USDT'lik bir varlık, yani kripto attığımızda burada hangi kriptolardan atmamız gerektiğini de bizlerle paylaşmış durumda arkadaşlar. İşte burada BTC, Ethereum, USDC, USDT, USDC ve Sol olarak gönderme ihtimalimiz var. Bunların dışındakileri kabul etmiyor arkadaşlar. Bunlardan göndermemiz gerekiyor. Ve toplamda 5000 dolarlık ödül havuzumuz ve erken gelen alır mantığına dayalı ilk 500 katılımcıyla buradaki havuzdan arkadaşlar kişi başına 10 dolar buradan kazanıyoruz. Önemli olan konu aslında bizim kazancımızı arttıracağımız yer burası arkadaşlar. 15.000 dolarlık ödül havuzu. 7500 dolarlık buradaki yapmış olduğumuz ticarete göre değişiyor. Şimdi buradaki ticarete göre eğer Dogs ticareti yaparsanız ödülünüz Dogs olarak yansıyacak. Eğer Hamster Kombat ticareti yaparsanız Hamster Kombat olarak ödül alacaksınız. Arkadaşlar burada minimum bir çerçeve var. Görevi var. Buradaki minimum görev minimum en az 100 dolar değerinde spot alım satım değeri yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Minimum 100 dolarlık bir işlem hacmi yapmanız gerekiyor. Ama burada da dediği şu arkadaşlar. Tabii ki işlem hacminiz ne kadar çok olursa işlem hacmi ortalamasına göre demiş 15.000 doları paylaşacak. Buradaki önemli konu işlem hacminiz ne kadar yüksek olursa kazancınız o kadar yüksek olur. Bu da yeni kullanıcılara ait. Bunu da şöyle söyleyeyim, 15.000 doları da şayet 500 kişi, 500 yeni kullanıcı katıldı ve 500 yeni kullanıcı burada yapmış olduğu ticaretten ne kadar çok işlem hacmi yaparsanız kazancınız o kadar yüksek olur. Şimdi burada yapmamız gereken ticaret. İşte örnek veriyorum, Dogs ticareti yapalım. Bir geçiş yapalım. Bakın yeni sekmede açtık. Buradan hemen Dogs yapacaksak Dogs, Hamster Kombat yapacaksak Hamster Kombat'a ticaretine geçiş yapmamız gerekiyor. Şimdi geldik Dogs'un linkine ve alım satım bölgesine geldik. Bakın arkadaşlar, listelendiği günden bu yana Dogs'un GATE.io pre-marketing'de listelendiği günden bu yana çok güzel bir kazanç yöntemini olduğunu zaten geçmiş videolarımda da sizlerle bahsetmiş oldum. Buradan gelip alım ve satım yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İster limit emirleriyle alımlar, isterseniz direkt piyasa emriyle alım satımlar gerçekleştirebiliyorsunuz. Benim yapmış olduğum strateji şuydu. Ben şu yolu izliyordum arkadaşlar. Örnek veriyorum. Geliyorum 56 yani 0.0056'dan alımımı gerçekleştiriyorum. Satışımı da kalkıyorum. Şuradaki tepe mesela neymiş? 65. 56'da alıp 65'e satış emri koyuyorum. Ne zaman satarsa o bana kar sağlamış oluyor. Şöyle baktığımızda da zaten sürekli bir hareketlenmeler var. Bu hareketlenmelerden kazanç sağlayabiliyoruz. Aynı şekilde Hamster Kombat'ta da aynı şekilde arkadaşlar. Aynı sistem burada da aynı şekilde işliyor. Hangisinin ticaretini çok yaparsanız onu yapmış olduğunuz token'ın ödülünü alacaksınız arkadaşlar. Eğer ki işte örnek veriyorum 500 dolarlık Hamster Kombat ticareti yaptınız. 500 dolarlık Dogs ticareti yaptınız. Bunlardan yapmış olduğunuz işlem hacimlerinize göre alıyorsunuz ödülünüzü. 15.000 dolarlık ödül havuzundan payınızı yapmış olduğunuz işlem hacmine göre payınızı arttırabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada baktığınızda görmüş olduğunuz gibi Hamster Kombat'ın 27 centlerden şuraya kadar gelmiş olduğunu görebiliyoruz. 18 centler, hatta ve hatta burada 15 centlere kadar geldiğini görebiliyoruz. Ben yine aynı şekilde düşüşte alıyorum arkadaşlar. Bakın düşüşte alıyorum. Hemen işte karımı alacağım yere de bir satış emri koyuyorum. Yani başını beklememiş oluyorum. Ne oluyor? 2 saat sonra değil de 3-4 saat sonra kalkıp bir bakmışım satışım gerçekleşmiş. <clears throat> Tekrar geri çekildiğinde tekrar alıyorum. Bir işlem hacimleri zaten şu anda baktığımızda 5000 dolarlık işlem hacmine sahip son 24 saatte Hamster Kombat. Dogs'a baktığımızda da Dogs'un işlem hacmi Hamster Kombat'a göre çok çok yüksek, 74.000 dolarlık bir işlem hacmine sahip diyebiliriz arkadaşlar. Tabii hangisine katılım sağlamanız gerekirse bu da sizlerin bileceği iş. Hatta ve hatta baktığınızda şöyle bu çiftler diyelim. Benim işlem hacimlerime bakalım. Bakın benim burada yine Hamster Kombat'ı burada görürsünüz arkadaşlar. Hamster Kombat sadece bu çift dediğimde sadece Hamster Kombat'ın aldığım ve satış emrini koyduğum yer belli arkadaşlar. Buraya da çok yüksek bir miktarda alım yaptım ve koydum. Bakalım şansımıza nereye gelecek. Bu sadece benim sizlere anlattığım hesabım. Ana hesabımda aynı bu şekilde emrimi koyuyorum ve Emrimi görmesini bekliyorum. Kısa vadede veyahut da uzun vadede de değerlendirmek isteyenler bence değerlendirebilir. Hele ki yeni kullanıcılar, Gate.io'ya yeni kayıt olacak kullanıcıların gerçekten ciddi anlamda avantaj sağlayacağı güzel bir etkinlik diyebilirim. Buradan da gelip paylaş görevine tıklayarak da daha da fazla kazanç sağlama imkanına sahipsiniz arkadaşlar. Burada belirtmiş olduğum görevleri yaptığınızda etkinlik bittikten sonra arkadaşlar, şimdi etkinlik bitiş tarihi 20 Ağustos arkadaşlar. 26 Ağustos olması lazım diye hatırlıyorum. Bir saniye. Evet, 6 Ağustos'tan bu yana kimlik onayını yapmayanlar bile yapabiliyor arkadaşlar. Etkinlik 6 Ağustos 20 Ağustos tarihleri arasında geçerliliğini sürdürüyor arkadaşlar. 20 Ağustos'a kadar burada kayıt işlemlerinizi yapabilirsiniz demiş olayım. Yani eğer ki kimlik onayınızı yapmadınız, KYC'nizi yapmadınız, direkt buraya 6 Ağustos tarihleri arasında, yani 6 Ağustos'tan sonra yapmış olduğunuz kayıtınız geçerli oluyor. Sadece kimlik onayınızı yapıp içeriye işte belirli bir miktar kripto atıp ticaretini yaparak buradan ekstra kazanç sağlama imkanına sahipsiniz. Bunu da sizlerle paylaşmış olalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna doğru gelmiş bulunuyoruz. İnşallah videomuz faydalı olmuştur. Emeğimizin karşılığı olarak da videomuzu beğenmeyi, yorumunuzu ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.